Şu an e, diğer iller de müracaatlarını yaptı. Biz daha müracaatımızı yapmadık ama hazırlığımızı yaptık. Önümüzdeki günlerde ne vatandaşı ne esnafımızı mağdur etmeyecek şekilde bir düzenleme için Büyükşehir Belediyesi'ne, Ulaşım Dairesi'ne müracaatımızı yapacağız.
İzmir'de en son iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında taksi ücretlerine zam yapılmıştı. Kentte on ay sonra bir kez daha taksi ücretlerine fiyat ayarlaması planlanırken belirlenen tarifeler sonrası taksimetrelerde değişikliğe gidilecek. İzmir Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Celil Anık, konuyla ilgili açıklama yaparak maliyetler yükseldi diye bunun tamamını vatandaşın sırtına yüklemeyeceğiz dedi.
Esas tamir giderleri, yedek parça giderleri, sigorta giderleri. Bakın bir arabanın kaskosu kırk bin lira, elli bin lira. Trafik sigortası on beş yirmi bin lira. Yanınızda iki tane arkadaş çalıştırıyorsanız şoför, bunların S S K'ları yedi bin T L'yi buluyor. on dört bin lira yapar. Eğer kendiniz emekli değilseniz yedi de kendinizi koyun yirmi bin lira. Yani toplamda bu maliyetler çıkıyor. O yüzden gerçekten de maliyetler yükseldi. Ama biz burada maliyetler yükseldi diye bunun tamamını da vatandaşın sırtına yüklemeyeceğiz. Uygun bir, e, fiyat ayarlaması yapacağız.
Celil Anık, korsanla mücadele edildiğini de söyleyerek bu konuda etkili bir yasal düzenleme yapılması lazım diye vurguladı.
Korsanla ilgili Karayolu Trafik Kanunu'ndaki madde bundan on yıl evvel çıktı. O zamanki cezalarla şimdiki cezalar bir değil. Mutlaka bir yasal düzenleme yapılması lazım.